Saygıdeğer konuklar, öğrencilerimiz mezuniyet belgelerini aldılar. Şimdi mezuniyet andını söyleyecekler. Geleceğin öğretmenleri. Bu alkışların hepsi sizler içindi ve eminim bıraksak sabaha kadar sürebilirdi. Fakat şimdi sizlerden bizlere nasıl bir öğretmen olacağımızın sözünü vermenizi istiyoruz. Lütfen benden sonra gür bir sesle, bütün içtenliğinizle Gazi Eğitim Fakültesine yakışır bir şekilde mezuniyet andını tekrar ediniz. Ben Gazi Eğitim Fakültesi mezunu olarak
Ben Gazi Eğitim Fakültesi mezunu olarak
fakültemden aldığım bu diplomayı
fakültemden aldığım bu diplomayı
insani ve ahlaki değerlere bağlı kalarak kullanacağıma,
insani ve ahlaki değerlere bağlı kalarak kullanacağıma,
öğretmenlik mesleğinin temel ilkelerinden ödün vermeden,
öğretmenlik mesleğinin temel ilkelerinden ödün vermeden,
ülkemin çocuklarını birbirinden ayırmadan,
ülkemin çocuklarını birbirinden ayırmadan,
onlara sevgi ve hizmet vereceğime,
onlara sevgi ve hizmet vereceğime,
Atatürk ilke ve inkılaplarına sonsuza kadar bağlı kalacağıma,
Atatürk ilke ve inkılaplarına sonsuza kadar bağlı kalacağıma,
namusum ve şerefim üzerine and içerim.
Namusum ve şerefim üzerine and içerim.
Fakültemizin saygıdeğer hocaları, karşınızda sizlerin eseri olan, sizlere örnek alan genç nesil öğretmenlerimiz var. Şimdi sizlerden ricamız bu özel ve anlamlı günün anısına bir hatıra fotoğrafı çektirmek. Sizleri sevgili mezunlarımızın yanına sahneye davet ediyoruz. Alkışlarınızla.